Fifine mikrofonla nasıl tanıştım? Öncesinde kullandığım kulaklık çok berbat bir kulaklıktı. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Oynadığım online oyunlarda ne ses kasabiliyordum ne de arkadaşlarımla sağlıklı bir iletişim kurabiliyordum.
Duymuyorum. Nerede? Arkamda mı? Hangi arkamda? Abi ses kesemiyorum abi. Ses dinleyemiyorum abi. Abi bu kulaklıkla ses dinleyemiyorum. Dinleyemiyorum. Benim sesimi mi alamıyorsun? Ne yapayım abi? Mikrofona mı konuşayım abi? Mikrofona konuşuyorum abi. Duymuyor musun sesimi abi? Abi duymuyor musun sesimi abi? Ay. Gene öldüm ya. Yok mu abi şöyle güzel bir kulaklık?
Yaşadığım çileler sadece bununla sınırlı değildi. Ses üzerine kurulu oyunlar oynarken bile çok fazla zorlanıyordum. Kullandığım kulaklıktan kaynaklı olduğunu çok sonra fark ettim. Ve işte her şey o an değişti. Kargom geldi ve işte karşınızda fiyat performans en iyi oyuncu kulaklığı. Peki ben oyun oynarken bu kulaklığı nasıl kullanıyorum ve bu kulaklığın özellikleri kısaca ne?
Bu kaydı Fifine H6 kulaklığın kendi mikrofonundan kaydediyorum. Fiyat performans olarak muadilleriyle kıyaslandığında mikrofonun ses kalitesi olarak en iyi kulaklıklardan bir tanesi olduğunu da belirtmek isterim. Kutuyu açtığımızda bizi kullanma kılavuzu karşılıyor. Kullanma kılavuzunda özellikle mikrofonun nasıl takılacağı ve kulaklık ayarları ile ilgili bilgiler veriyor. Yine içerisinde suni deriden Fifine logolu güzel bir taşıma çantası çıkıyor. Ayrıca kulaklığımız da içerisinde bulunuyor ve bunun yanında bir de takılıp çıkarılabilen mikrofonumuz var. Kulaklığın kendi mikrofonunun ses kalitesi sizce nasıldı? Yorumlarda belirtin.
Fifine H6, Windows, PlayStation 4, 5 gibi birçok oyun cihazında USB ile bağlanarak kullanıma hazır hale geliyor. 50 mm dinamik sürücülü bir kulaklık. Ağırlığı ise sadece 320 gram. Çok hafif bir gövde yapısı var. Uzun süreler boyunca yorulmadan kulağınızda kullanabilirsiniz. Nefes alabilen kulak üstü kumaş ve kapalı kulaklıklar kulaklarınızın ve başınızın etrafına mükemmel bir şekilde oturup pasif gürültü engelleme sağlar. USB kontrol kutusu ile donatılmış kulaklık sesini ve mikrofon sesini ayarlamanız ve mikrofonu sessize almanız kolaydır. Öte yandan küçük bir kapsülde gürültü bastırıcı olarak işlev gören kondansatör mikrofonlu ve mikrofona ihtiyacınız olmadığında tamamen çıkarabilirsiniz. Oyun, müzik ve filmler için 7.1 surround ses ve bir equalizer modu vardır. Akan RGB aydınlatması da kulaklığa canlı bir ambiyans katar. Piyasadaki diğer kulaklıklarla karşılaştırıldığında ise H6 tartışmasız klasmanının lideri. Peki bu kadar güzel mikrofonun hiç mi eksi bir yanı yok? Şöyle bir yanı var. Kulaklık şu şekilde sağa sola dönemiyor. Yani içi sağa sola dönemiyor. Ve maalesef kablosuz kullanamıyorsunuz. Mecburen kablolu kullanmanız lazım. Ve USB girişli. Ve kötü yanı, bende Xbox One var. Şurada Gamepad'de de gösterebilirim. Xbox One var ve maalesef Xbox One'da çalışmıyor. Sadece PlayStation 4 ve 5'te çalışıyor ve bilgisayarlarda çalışıyor. RGB'lerin rengini atayamıyorsunuz. Dönen nefes alan denilebilir. Bu şekilde bir renk seçimi var. Ve tabii ki bu kadar güzel bir mikrofonu test etmemiz gereken en harika oyun ile kapanışa geçiyorum. Oyun esnasında da deneyimlerimi Ve ilk defa bu kadar kaliteli bir kulaklıkla yaşadığım tepkileri sizinle paylaşıyorum. Öyleyse oyuna ve deneyimlere geçelim.
Ve tabii ki bu kulaklık için oynanması gereken oyun Hellblade 2. Oyun başlarken bize diyor ki 3 boyutlu bir kulaklık kullanın. 7.1 ses sistemine sahip. Fifine kulaklığımızı taktık ve sesleri dinleyelim.
In this wretched land, by far the darkest of them all, it seemed the shadow would never lift.
Mükemmel.
Who is he?
Şu an buradan buradan konuşuyor.
Knows her. He feels us.
İki taraf buradan geldi.
Reaching out to us in the dark. You have to help him, Senua.
Sağa sola doğru süper yapmış.
This is our quest. This is our destiny. Your mission.
Süper.
Senua, would you give your life for these outsiders?
Oh. Kendi kendine.
In my darkest hour, it was an outsider who saved me.
Kendimi sinemada
This man, his kin killed yours. You should want his blood, not to give him aid.
Mükemmel, mükemmel. Sesten geçti. Yani bu kulaklık muazzam bir şey. Bu kulaklık kesinlikle mükemmel.
Eğer siz de benim gibi aynı hataya düşmek istemiyorsanız bu kulaklığı kesinlikle denemeniz lazım. Hem fiyat performans olarak kendini ön plana taşıyan hem de kullandığı donanımlar ile bu kulaklığı kesinlikle deneyimlemeniz lazım. Eğer siz de benim yaşadığım bu talihsiz durumlara düşmek istemiyorsanız, oynadığınız oyunlardan maksimum zevk almak istiyorsanız tercih etmeniz gereken en iyi fiyat performans kulaklığı Fifine H6. Umarım video hoşuna gitmiştir. Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen like atmayı unutma. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Hoşça kal, oyunla kal.